Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Ali abiyle beraber aşamalı modda yargı dağıttık. Ee, şöyle göstereyim sizlere hemen. Biz yayındayken kastık bunları. Ee, hepimizin yani Ali abiyle benim rankım, bu arada ben yan hesaptayım. Burak Samet hesabındayım. Ee, hepimizin rankı bronzdu. Bronzdan ta elmasa kadar geldik yayında. Ee, şu şekilde sizlere savaş günlüğünü göstereyim. Hani çok kolay maçlar kazandık. Ali abi hemen buradan e, elmas bir olmuş bile. Ben de elmas bir oldum. Hani çok rahat, çok hızlı bir şekilde kastık. Sizlere yayından kesitleri göstereceğim. Bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Ee, yorum ve like atarsanız çok mutlu olurum. İleride yapacağım çekilişlerden de haberdar olabilirsiniz. Şimdi yayın kesitlerine geçelim.
Bu arada şey oynuyor ha. Selim oynuyor sanki. Bu kadar kolay aşamalı.
Evet evet.
Tamam, elmasa kadar geliriz ama.
Güzel oynuyor, hoşuma gitti.
Ya şu anda ben çok kasmak istemiyorum. Savaşan böcekler.
Ha, güzel. Abi sen sen Lu al, ben Spike alayım.
Lu mu? Lu neydi? Kromatikten neye dönüşmüş? Çabuk lan.
Ya da tamam, o Spike'ı al. Sen Lu alabilirsin istiyorsan.
Lan nerede? Lu Lu Lu. Göremiyorum. Göremiyorum.
Keşke önerseydim ya. Ember da güzel tabii ya.
Tamam. Güzel. Güzel. Tamam. Beni alıyor ama adam. Güzel.
Şimdi donduracağım onları abi. Bak bu şekilde.
Ayu.
Oba.
Harikasın. Peki buna ne yapacaksın?
Çok güzel. Bu ikisini de dondurdum ben. Onu da donduramadım. <laughs>
Adamlar ortaya aldılar lan.
Geç kaldım buna.
Tamam. Geldim.
Abi ultim geldi. Birazdan geri alacağız ortayı. Sen de gel buraya. Tamam.
Oy.
Aldık.
Aldı beni öteki dünyaya.
Burada varmış adam.
Al beni. Ne yapar? Ölmedi. Lan ayıyla beni aldı. elli sekize kırk sekiz. Bu maç niye böyle oldu anlamadım.
Ölmedi mi o?
Hadi yaparız, hallederiz hadi. Tamam.
Spike, Spike mid'den değil de sağ taraftan gitmesi lazım abi.
Tamam.
Spike'ın canı az olduğu için direkt vuruşlara kurban gidiyor. Dondurdum.
Ee, güzel.
Bizim mesela Nitan Nice'ın hasarımız çok fazla yetmiyor ama Spike oraya hedeflenebilir.
Oğlum çok kritik maç ha. Oğlum kritik maç diyorum. Spike. Selim bu maçta ne yaptın tam olarak?
Aa ölmemiş o. Ah be. Abi saldır saldır.
Ortayı bırakmayın. Asla bırakmayın ortayı. Gel. Vallahi. Dedim ki aşamalı kasayım. Aşamalı da kasmam lazımdı biliyorsunuz. Ay yanlışlıkla aks bastım. Tamam. Güzelsin. Şu niye topu tuttu böyle sanki kendi topuymuş gibi? Ha? Bir şey fırsat kolluyor, fırsat.
<laughs> Sahiplendi topu ya. Ama bir şeyler yapmaya çalışıyor da. Ben bir gideceğim şimdi yanına. Hı hı. O fırsatı vermeyiz ona ama.
Ay tam zamanında doğdu eşek.
Dedi ve öldü. Abi süpersin ya vallahi.
Beni de aldı bu arada. Hadi. Harikasın be. Aferin sana. Aferin sana lan. Attın mı? Bir de atsaydın.
Ah be.
Oy beni çok fena alıyorlar. Hadi atın şunu abi. Hadi.
Ben gel bakayım buraya. Nereye gidiyorsun?
At.
Abi yet.
Aferin sana. Aferin sana.
Abi yettim abi.
Selim dedi mi çocuğun adı?
Ama geç kaldım.
Güzel.
Şimdi oha süpersin.
Ben bunu aldım.
Evet abi.
Tamam. Ver. Oğlum üç saatte verdiniz ama.
Lan ne oluyor?
Al. Fenk.
Vallahi abi Eren'e verdim. Şey Eren demişim.
Güzel. Güzel. Hadi. Çok iyi.
Bak şimdi ne yapacağım.
Çok iyi.
Ya kimin canıysa sizin canınız da o kadar yüksek oluyor.
Yok yok, o yanındaki şey değişiyor mu sürekli?
Bak benim canım kaç? Tamam. Yani Frank alırsam on beş bin canlı olur.
Anladım.
Bütün takımın. Yok yok.
He, farklı mod işte, onu diyorum.
Sabit. Eğer şey diyorsan farklı modlar geliyor mesela. Ya tamam değişiyor o zaman pardon. Elmasları al. Elmasları Spike almasın abi, sen al elmasları. Spike'ın biraz daha agresif oynaması lazım.
Siz toplayın, ben oyalayayım onları. Ultim doldu, güzel.
Tamam.
<clears throat>
Tamam. Güzel. Şurada bir adam var. Allah beni aldı lan. Beni aldı, beni aldı. Tamam, güzel. Yenilmeyelim.
Spike topla. Tamam dur. O, bir tane daha. Yok yok yenilmeyiz. Ortadan bir tane daha alayım ben. Gel lan buraya. Hı.
Tamam, ben bunları biraz oyaladım. Bir şeyler yaptım.
Süpersin abi. Biz kaçıyoruz. Lexus chat'i görmüyor mu? Çok akıyor ya.
Güzel.
Varız var. Thanks attı bu arada.
Eh, teşekkür ederim buradan Burak'a. Burak eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim her şey için. Bayağı destek verdi. Bana
Ben teşekkür ederim abi.